Selam arkadaşlar. Evet, düğün alanımızı beğenmiştik. Ee, ama birkaç değişiklik yapacağım. Ee, çünkü çok boş ve sade geliyor bana. Ee, o yüzden düğün alanını biraz değiştireceğim. Şöyle manzaraya doğru biraz daha geçeyim diyorum. Ya da şöyle bir şey de yapabilirim. Platform yapıp, aynen bir platform yapıp, e, onun üzerinde de, çünkü burada şu taşlardan arkası gözükmeyebilir düğün töreninde. Daha güzel, e, bir şey oluşturmayı düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şunu mesela yüksekte yapabilirim. Aynen. Şöyle bir platformumuz olsun. Aslında şurayı bir küçük küçük de yapabilirim. Ortalasam mı? Şurada da olabilir. Şu masaları şöyle alacağım. Tamamen değiştirmeyi düşünüyorum alanı. Hiç hoşuma gitmedi. Hmm. Hı. Bu şekilde. Şuraya büyük. Evet. Şimdi buradan deseni böyle yapabiliriz. Bunu bunun üstüne koyarız. Çok büyük oldu sanki. Bir tık aşağı. Evet. Böyle güzel. Bir de şöyle biraz daha dar. Aynen. Daha kibar oldu. Bu, ne bileyim. Bu masa çok hoşuma gitmedi sanki burada. Aynen. Şu küçük masa daha iyi. Buraya bir pasta koyarım. Aynen, güzel oldu. Ee, şuraya da bir yanları çitler olabilir. Evet. Bence şık oldu.
Bu çiçeklerden süsleyebilirim. Hatta bunun farklı bir rengi varsa. Ya en iyisi buymuş. Gerçi. Şu nasıl? Daha güzel mi? Evlilikle alakalı başka e, güzel bir şey varsa onu da alabilirim. Evlilik deyip aratalım bakalım. Bu çıkıyor. Bu da çok kaba gelir ya. Evlilik e, şey neredeydi? Bakayım aktiviteler ve ha burada çıktı. Evet. Şu tül A bu da güzelmiş aslında. Şu da güzel. Nasılmış? Aa, bu da şık. Bunu mesela farklı bir şeylere. Aa, bak bu çok güzel bence. Çok klasik duruyor çünkü. Tamam. Bence bu yerini değiştirebiliriz. Şu zemini. Ya şöyle daha patlatacak bir renk olması lazım. Hmm, yok. Siyah olsa. Niye beğenemiyorum? Çok eski duruyor. Siyah. Olmuyor ya. Şu daha şık sanki. Çok mu iç karartıcı acaba? Beyaz nasıl? Bence bu güzel aslında ama şu da güzel. Ama çok şey oldu ya. Ee, bence eski hali daha iyiydi. Aynen. Bunu da şöyle mi yapsam? Yok, çok çiçek renkli oluyor sana. Tamam. Başka bunun gibi çiçekler var mı? Güzel. Şuradan çiçeklere bakabilirim aslında. Aynen. Bak şu da şık ama Bu da olabilir. Veya şunu büyütsek nasıl olur acaba? Beğenemiyorum arkadaşlar ya. <laughs> Bir türlü beğenemiyorum. Neredeydi? Şurada mıydı? Heh, şu. Şunu büyütsek nasıl olur? Ya da şu. Evet, bunu büyütürüz. Bunun renklerine bakarız. Bu çok karışık gibi duruyor. Şu daha iyi. <clears throat> Aynen. Bunu da büyütelim. Bana bir çitler gözüme batıyor ya. Nasıl yapabilirim? Daha koyu mu yapsam? Arkasını kapatıyor gibime geliyor. Bu sefer de çok koyu oldu her şey. Yeri değiştirsem. <clears throat> Yeri açık renk yapsak biraz daha. Sanki böyle oldu gibi. <clears throat> Bu çitlere bir daha bakacağım. Aa, manzarayı kapatıyor o zaman. Bunu bence dışarıda kullanırız. Dışarı alanda. Aa, bak bu daha kibar oldu. En azından bu daha kibar oldu. Evet. Bak bu daha güzel oldu. Şu nasıl? Biraz daha şey. Bunu beyaz yapsak. Aynen. Evet, daha şık ve güzel oldu. Evet, şimdi içime sindi arkadaşlar. Şimdi güzel oldu. <laughs> Evet, şimdi dışarıyı yapacağız. Nasıl yapacağız? Biz bayağı bunu komple baştan yapıyoruz şu anda. Güya e, beğenmiştik. Çok beğenmiştik ama maalesef olmadı.
Şimdi dans pisti şurada olsun. Düğün alanına yakın olsun. Düğün alanını böyle tutmamın sebebi manzara eşliğinde olsun dedim. E, masalar şu tarafta olsun. Şuraya bir düğün koridoru koyacağım. Yürüme alanı. Bir de çimleri de değiştireyim. Çimler de daha canlı. Şimdi daha güzel oldu. Tamam. Böyle güneş olsun ya. Bakalım hem aydınlık olsun. Şimdi buraya bir koridor ekleyeceğiz. Koridor desek. Aynen. Şöyle güzel bir koridor ekleyelim. Şunu şöyle, evet bak bu güzel oldu. Hatta buraya ince bir şey daha yapmam lazım. Hmm. Ya da çimen gibi şeyler yapabilirim. Taş da olabilir. Şöyle küçük güzel bir taşlardan mı yapsak acaba? Bence geri alalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şimdi şundan yapsak olmuyor. İnce bir şey yapsak, aa bu güzel. Evet. Ama bu da tuhaf oldu. Sanki oldu bence. Ya da başka bir şey bakacağım. Bir saniye. Şöyle güzel bir zemin olması lazım. Bu da aynı renk.
Bence güzel oldu. Aynen, bence gayet güzel oldu. Başka yapmaya gerek var mı? Nasıl? Tamam, bu. Bu olsun. Şimdi ağaçları kenarlara koyalım. Böyle aralıklı olabilir. Düğün alanını da aslında şu çitlerden yapsam çok güzel olur. Şurayı komple bir e, duvarla öreceğim. Aynen olabiliyor. Şunu bir yok et. Biz baya baya değiştirdik bu arada. Şimdi şunları da kaldır. Tamam. Şunlardan ekleyeceğim. Önce duvar yapmamız gerekiyor. Ne yapmıyor? Heh, şöyle. Bakalım. Şurayı da yaptık mı tamamdır. Ama bunu taşımamız lazım. Taşıyacağız. O zaman bunu da taşıyacağız. Neyse, koridoru bir daha yaparız. Yapacak bir şey yok. Ki burası niye gelmiyor? Ha, geldi. Tamam. Tabii şurada bir posta kutusu var. Niye olmuyor? Tamamen birleşmiyor. Allah Allah. Neyse, artık orası da açık olsun. Ne yapalım? Bir şey olmaz ondan. Bizim duvarımız buydu. Aynen.
Peki bize engel yapıyor mu? Bize engeli var mı? Biraz daha güzel bir şey baksam. Daha güzel oldu. Evet. <clears throat> Şuraya da bir kapı yaparız. Büyük bir kapı. Bakalım var mı büyük bir kapı? Hmm. Şunu atmamız lazım. Şunu şöyle çekeceğiz. Şu güzel oluyor. Şöyle yapacağım. Tamam. Bunu çek. Şimdi kapımızı ekleyebiliriz artık. Niye olmuyor? Galiba eşyalar var yine. Düğün alanı iyice karıştı arkadaşlar. Aa, kapı büyük geliyor herhalde. Ha, bak bu oluyor. Bu da oluyor. Şu oluyor mu? Bu küçük geliyor galiba. Hmm. Bu da küçük geliyor. Şu oluyor bir. Ee, bu büyük geliyor. Bu da oluyor. Bu. Bu da eski gibi duruyor. Ee, hmm, o zaman bunu yapacağız mecbur. Bu daha şık duruyor çünkü. Tamam. Hemen devam edelim. O zaman aydınlatma direkleri. Tamam şöyle. Tamam. Arkaya da ağaçları koyarsak şu şekilde. Aralıklı bir vaziyette. Evet.
Şundan bir tane daha alırsak. Tamam bence burası. Direkler tamam mı? Değil. Bir tık geride olacak. Şu anda oldu. Şunları da hizaya soktuk mu? Bu mu fazlalık kalıyor? Tamam. Bu da böyle. Buna gerek yok. Şöyle yaparız. Evet arkadaşlar, düğün mekanını bu şekilde düzenledim. Ee, böyle daha düzenli ve daha güzel oldu bence. Dans pisti, e, işte müzik, piyano yeri falan. Ee, hemen bizim bulunduğumuz platforma yakın. Böyle daha hoş oldu bence. Evet, şimdi buradan geçelim çiftimize. Şimdi artık düğün gerçekleşebilir. Her şey hazır. Bir gelin damatlık eksik. Onları da şimdi hemen hazırlayacağım. Evet, şu anda gelinlik damatlığımızı hazır edelim. Hemen planlayalım düğünümüzü. Evet, güzel. Şimdi konukları seçelim. Bu arkadaşımız gelsin. Gelsin, sen gel, sen gel, sen gel.
Başka kimi çağıralım? Şu arkadaşımız gelsin. <clears throat> Daha başka çağırabiliyor muyuz? Şunu çağırmayayım. Şu daha iyi. Gelsin. Tamam, konuklar da hazır. İlk dans olsun, pasta kesme olsun, evlilik yemini olsun. Aa, yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben pastayı almadım dolaptan. Pastayı alacağım önce. Üf, her şeyi de seçmiştik ya. Bakalım, pastayı alalım. Çiçeğimiz tamam burada. Tekrar başlatalım. Evet, tekrar başlatalım.
Numiv, Amsum, Kwasum. Prumbea Hoopit.
Aa, ama olmuyor ya. Yine olmuyor çünkü akşam vakti. Akşam vakti güzel olmaz ki. Of, neyse, yarın olacak artık. Bunlar böyle takılsın o zaman. Sabah olduğunda düğün hazırlıklarına başlarız artık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.